Arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı ve e, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün tuzağa düşersen video biter oyunu oynayacağız. Yani eğer tuzağa düşersen video bitecek yani. Yer miyim? Hmm, nerelerden düştüm düşünüyorum da yani. <laughs> Gidiyorum. Aa! Tuzak olmasın. O ne lan? O ne lan? Ben bu tuzağı yer miyim oğlum? Bebek işte. Bu lav nereden geldi hemen? Tövbe tövbe. Bak bak. Bak hele bak. Bak. Tuzağa bak. Aa! Oğlum ne ettiriyorsun lan beni? Bak. Sıkıntı istedim ben, gel lan buraya. Oha. Evin içine gireceğim. Birazcık fazla dolu. Gördün mü kapı? Nereden gireceğim ben eve? Neyse buradan. Bak hele bak. Gidiyorum az kalsın size. Hop. Düşmeyiz inşallah inşallah. Düşmedik kardeş. Buraya. Kestirme var aslında. Ama oradan eve nasıl girebilirim ki? Hayır hayır hayır, tuzak. Abi niye tuzaklı video çek? Biliyordum az kalsın. Arkadaşlar ben niye böyle video çekiyorum ya? Neyse neyse. Bak hele ben bunu yer miyim? Buradan nasıl giderim ki? Neyse. Kapıları kap. Kapıları kapatalım. Sakince merdivenden inmem lazım. Atladı. Yallah! Arkadaşlar. Aa, çok soğuk, eve girmem gerek benim. Aa bak. Bak hele bak. Bak bu tuzağı yer miyim ben? Tuzağı yer miyim kardeş? Bu tuzağı asla yemem. Aa! Video bitti arkadaşlar.